Vize ve finalde çıkabilecek sorular 52. Bu videomuzda ayrık matematik dersinden vize veya final sınavlarında karşımıza gelebilecek bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. A ve B kümeleri veriliyor. A şıkkında A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şık şık ilerleyelim. Öncelikle bu iki kümemizi bir çizelim. A kümesi 6 elemandan oluşuyor. B kümesi de 2 elemandan oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 elemanı var A kümesinde. B kümesinde ise A ve B var. A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı formül olarak hatırlayacak olursak hangi kümeye tanımlıyorsak o bizim tabanımız olurdu, onun eleman sayısı. FB üzeri SA. B'nin eleman sayısı 2, A'nın eleman sayısı 6, 2 üzeri 6'dan 64. Peki neden? Buradaki düşüncemiz şu olacak. Buradaki 1'in gitmeye aday kaç tane elemanı var karşı kümede? 2 tane. Bu nedenle onun için 2'yi yazıyoruz. Çarpı diyoruz. Buradaki 2'nin gitmeye kaç adayı var? Yine 2. İkisinin aynı elemana gidebilme özgürlüğü söz konusudur tanımlanabilecek fonksiyon sayısında. 3 için geldiğimizde yine 2, 4 için geldiğimizde yine 2 elemana gidebilir. 5 için geldiğimizde yine 2 elemana gidebilir. 6 için geldiğimizde yine 2 elemana gidebilir. Bu nedenle 2 üzeri 6 yani SB üzeri SA bu düşünceden ortaya çıkmış bir kuraldır. B şıkkına geldiğimizde B'den A'ya tanımlanabilecek fonksiyon sayısı kaçtır diye sorulmuş. B'den A'ya tanımlanan küme A kümesi. Bu nedenle SA üzeri FB'dir bunun cevabı da. A'nın eleman sayısı 6. B'nin eleman sayısı ise 2. 6'nın karesinden 36 olarak cevabı buluruz. Burada da düşüncemiz B'den A'ya doğru tanımlıyoruz. B'deki A elemanının gidebileceği kaç tane eleman var A kümesinde? 6 tane. Çarpı. Buradaki B'nin gidebileceği kaç eleman var? Yine 6 eleman. 6 kere 6'dan 36 cevabını buluyoruz. Şimdi gelelim C şıkkına. A'dan B'ye tanımlanabilecek birebir fonksiyon sayısı kaçtır? A'dan B'ye birebir fonksiyon tanımlayabilmemiz için A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısına eşit olmalı veya B'nin eleman sayısı daha fazla olmalıdır. Buradaki A'dan B'ye birebir fonksiyon 0 tane tanımlanabilir.
Şöyle düşünmeye başlayalım. 1'in gitmeye kaç adayı var? 2. Götürdük. 2'nin gitmeye kaç adayı kalıyor? 1. Çünkü her eleman bir kez eşlenecek. 3'ün gitmeye karşıda elemanı yok. Ortaya birebir fonksiyon çıkamıyor. A'dan B'ye. B'den A'ya tanımlanabilecek birebir fonksiyon sayısı kaçtır? B'den A'ya birebir fonksiyon sayısı yazılabilir. Çünkü ikinci kümedeki eleman sayısı birinci kümedekinden daha fazla. Eşit veya daha fazla olduğunda tanımlanabilir. Şimdi düşüncemiz şu olacak. Buradaki A'nın gitmeye kaç adayı var? 6. Çarpı B'nin gitmeye kaç adayı var? A hangisiyle eşlendiyse artık B onunla eşlenemeyeceği için 5. 6 kere 5'ten 30. Yani buradaki 36 tane B'den A'ya tanımlanan fonksiyonların 30 tanesi birebir fonksiyonmuş. Devam edelim. E şıkkı. A'dan B'ye tanımlanabilecek örten fonksiyon sayısı kaçtır? A'dan B'ye örten fonksiyon, yani B'dekilerin hepsinin eşlenmesini istiyoruz. Hepsinin eşlenmediği nasıl bir durum olur? Burada örten fonksiyonları bulmak şu şekilde gerçekleşmeli. Tüm fonksiyonlardan A'dan B'ye 64 tane bunlar. Örten olmayanları çıkartalım. Örten olmayan nasıl bir fonksiyon olabilir? Buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6'nın hepsi buradaki A'ya giderse sabit fonksiyon olur ve buradaki B boşta kalacağı için örten olmaz. Eksi yine buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6'nın hepsi bu sefer B'ye gider. A boşta kalır. Bir tane de oradan gelir. Başka bir ihtimal söz konusu mu? Bu 6 tanesinden herhangi biri, mesela 5 tanesi A'ya gitti, bir tanesi B'ye gitti. Karşı tarafı örtmüş oluyoruz. Yani hepsi karşı taraftaki aynı elemana giderse örten olmayan bir durum oluşuyor. İçine bir fonksiyon çıkıyor. Yani burada örten olmayan durumları tüm oluşabilecek A'dan B'ye fonksiyon sayısından çıkartırsak örten olan A'dan B'ye fonksiyon sayısını bulmuş oluruz. 62. B'den A'ya tanımlanabilecek örten fonksiyon sayısı kaçtır? B'den A'ya gelecek olursak B'de 2 eleman var, A'da 6 eleman var. Bir kümenin gittiği kümedeki elemanları örtebilmesi için bu kümedeki eleman sayısının diğerine eşit veya daha fazla olması lazım ki B'de daha az eleman olduğu için A'dakileri örtebilmemiz mümkün değildir. 0 tane örten fonksiyon tanımlanabilir B'den A'ya. Mesela A 1'e gitti, B 2'ye gitti. Bu 4 taneye kim gidecek? Aynı elemanın iki defa eşleme söz konusu değildir fonksiyonlar. Bu şekilde örnek sorumuzu burada noktalıyoruz.